Balık ve yükselen balıkların Haziran ayında neler yaşayabileceğine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyor olacağız. Evet, iki tane uzun yolculuk belli gün yüzüne çıktı. Bir tane de uzun yoldan gelen bir misafiriniz var. Gündeminiz kısmetlerle dolu, belli yani maddi anlamda girişleriniz var. Bu konuyla ilgili de iki tane kişi size yardımcı olacak veya siz iki kişiye danışacaksınız gibi gözüküyor. Dışarıdan bazı haberler sizi üzerken bazı haberler de sizi memnun edecek. Eşya ile ilgili işleriniz var. Hani taşıma olabilir veya bir yerden bir yere geçiş olabilir. Veya yeni eşya alımınız olabilir. Bu konuyla ilgili gündeminizde eşyanın giriş çıkışları ile ilgili işleriniz var. Dışarıdan gelecek büyük bir miktar paranız var. Bu parayla da belli bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz veya taşıma işleminizi de kullanabilirsiniz. Geçmişte bir kişiyle kırgınlık yaşadığınız bir kişiyle bir yerde tesadüfen karşılaşacaksınız ve bu tesadüfen karşılaşma sonucu neden kırgın olduğunuzu dahi hatırlamadığınızı fark edeceksiniz. Tekrardan yeniden dostluk kurmaya başlayacaksınız. Geçmişteki dostluklar zaten biraz sağlamdır. Kolay kolay da bozulmaz. Bu konuda sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bir kişiyle yüzleşmeniz var. Bu eski dostunuzun yanında bir de aile içinde kendi kan bağınızdan olan bir kişiyle yüzleşmeniz var. Bazı şeylerin gün yüzüne çıkması, hani alt hakkı ver külah meselesi, bir şeyleri ortaya koyan resmi açıklama mı diyelim, gün yüzüne çıkan belgeler mi diyelim, bir şeyler var ve bunlar sizi rahatsız edecek. Siz de bu yüzden karşınızdaki kişiye bunları sormaya çalışacaksınız. Bu tabii bir aile içinde biraz sıkıntı yaratacak ama sonrasında aydınlığa çıkaracak. Telefon konuşmaları var. Telefon konuşmalarında beklediğiniz haberler var. Bunları alacaksınız. Eğer işiniz yoksa, yani çalışmayan bir balık burcuysanız bu dönemde daha önceki başvurularınızdan olumlu yanıtlar alabilirsiniz. Eğer çalışan bir balık burcuysanız, uzun süredir aynı iş yerinde çalışıyorsanız terfi sizin için söz konusu olabilir veya başka bir şehirde aynı şirketin başka bir şubesine geçiyor olabilirsiniz. Değişiklikler var sizde. Hatta şehir değişikliği sizin gündeminizde olacak. O yüzden belki de eşyaların taşınması daha çok gözüküyor.
Sağlık durumunuzda sıkıntılar gözükmese de dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü çok fazlasıyla evham yapacağınız bazı konular var. Psikolojik olarak sorunlar yaşayacağınız meseleler var. Telaş veya panik atak gibi bir bazı olaylar olabilir. Gündeminizde sağlığınıza ve ruhunuza, ruh sağlığınıza dikkat etseniz iyi olacak. İki ayrı kişiden iki ayrı kısmetiniz var. Bunların birleştirip belki de büyük bir yatırım yapabilirsiniz. Dışarıdan bu konuda destek alabilirsiniz. Desteğinizle birlikte eğer evli bir balık burcuysanız gündeminizde çocuk yer alabilir. Ya da hamilelik süreci ya sonlarına gelmiştir. Kişinin bebeğini kucağına alma dönemidir. Ya da uzun zamandır bir sıkıntı yaşayıp bu konuda bebek sahibi olmak isteyenler için müjdeli haberler bugünlerde gelebilir. Eğer bekar bir balık burcuysanız ve hayatınızda bu zamana kadar aradığınız kişiyi bulamamışsanız bu dönemde aradığınız kişiyi bulabilme imkanınız var. Bu dönem aşk ve evlilik konusunda kapılarınız açık arkadaşlar. Maddi konuda da biraz sıkıntılı olsa da gündeminizde ufak ufak rahatlamalar gözüküyor. Bazı balık burçları son yıllarda zaten sıkıntılarıyla birlikte üst üste geldiler. Bu dönemi de yavaş yavaş atlatmaya başlıyorlar. Çok çabuk nazara geliyorsunuz. Özellikle bir kadın, bir tane de kan bağınızdan olan ayrıyeten bir kişi, iki kişinin gözü sürekli sizin üstünüzde oluyor. Bu konuyla alakalı da yani biliyorsunuz, belki de adım atmak istemiyorsunuz. Ama aradaki bir kişi vasıtasıyla belki de bu konuya el atmak isteyebilirsiniz. Çok rahatsız olacağınız bir durum öngörülebilir. Bunun için de bunu gidermek için uğraşıyor olabilirsiniz. Evet. Haziran ayı balık ve yükselen balıklar için aşk konusunda, ilişkiler konusunda iyi işaretler verirken para konusunda biraz daha beklemeyi, olan miktarları dışarıdan aldıkları destekleri de ileriye dönük yatırım olarak değerlendirmeyi tavsiye ediyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.